Aydın'ın Kuyucak ilçesine bağlı Kırsal Azizabat Mahallesi'nde keşkek hayrı etkinliği düzenlendi. Etkinliğe ev sahipliği yapan Azizabat Mahalle Muhtarı Mustafa Özden'e mahalle halkının yanı sıra Kuyucak Belediye Başkanı Uğur Doğanca da destek verdi. Azizabat Mahalle Muhtarı Mustafa Özden, başta Belediye Başkanı Uğur Doğancı olmak üzere tüm mahalle halkına teşekkür etti.
Aydın Kuyucak Azizabat Mahalle Muhtarı Mustafa Özden ben. İkinci dönem muhtarlık görevini yürütmekteyim. Bizden önceki dönemlerde bu geleneksel hale getirmiş olduğumuz keşkek hayrı yapılmamaktaydı. Biz geçtikten sonra bu dördüncüsünü düzenleyecek olduğumuz, geleneksel hale getirmeye çalıştığımız bir keşkek hayrı. Bu vatandaşlarımızın katkılarıyla gerçekleşen bir hayrımız. Hayrımıza katkıda bulunan vatandaşlarımıza öncelikle Kuyucak Belediyesi Başkanı Uğur Doğancı'ya çok teşekkürlerimi sunuyorum. Başkanımla yaklaşık olarak bir 15 yıllık bir dostluğumuz vardı. 15 yıl önce birbirimizle vermiş olduğumuz bir söz vardı. İşte siz Kuyucak'ta belediye başkanı, ben Azizabat'ta muhtar olup beraber çalışma için elimizden gelen gayreti göstereceğiz diye söz vermiştik. O gerçekleşti. Buradan başkanıma çok teşekkür ediyorum. <clears throat> Hayrımıza uzaktan ve yakından katılan vatandaşlarımıza, katkı sağlayan bütün vatandaşlarımıza teşekkür ediyorum. Allah yapılan hayırları kabul etsin diyorum.
Kuyucak Belediye Başkanı Uğur Doğanca bu tür etkinliklerin mahalle halkı arasında dayanışma ve yardımlaşmayı artırdığını ifade etti.
Bugün Azizabat mahallemizde eskiden beri yapılmakta olan kültürel değerlerimizle ilgili olarak bir hayrımıza katıldık. Bu anlamda yaklaşık 4 yıldan beri bu hayır mahallemizde, Azizabat mahallemizde yapılmakta. Biz de hem hayrımıza iştirak etmek hem de buradaki sorunlarımızı yerinde tespit etmek için ziyaretimizi gerçekleştirdik. Muhtarımızla da bir araya geldik. Bundan sonraki süreçlerde de hem bu tarz kültürel değerlerimize sahip çıkmak ve de elimizden geldiğince bu kültürel değerlerimizin yaşatılmasıyla ilgili olarak katkıda sunmak için var gücümüzle de çalışacağız. Azizabat mahallemizde Mustafa muhtarımızla çok eskiye dayanan bir dostluğumuz ve arkadaşlığımız var. Geçmişten bu tarafa onunla hep Bir araya geldiğimizde söylediğimiz bir şey vardı. İşte Azizabat'ta Mustafa'nın muhtar olması, Kuyucak'ta da benim belediye başkanı olmamla ilgili bir böyle hayalimiz vardı. Tabii muhtarım beni beklemedi. O bir dönem önce muhtar adayı oldu ve Azizabat Mahallesi'nin muhtarı olarak seçildi. Bizim bu geçmişten gelen gönül bağımızdan kaynaklı bu isteğimizi, arzumuzu 2024 yılında yapılmış olan yerel seçimlerde gerçekleştirdik. O bir kez daha Azizabat Mahallesi'nde muhtar seçildi. Ben de Kuyucak'ta belediye başkanı seçildim. Geçmişten beri hayalini kurduğumuz o düşünce yerine gelmiş oldu. Bu anlamda ben Azizabat muhtarımıza da teşekkür ediyorum. Seçildiği için de görevlerinde başarılar diliyorum. Hayırlı olsun diyorum. Bizim için de hayırlı olsun. Bundan sonraki süreçte tüm mahallelerimizdeki yapılacak olan, bundan sonra yapılacak olan tüm kültürel değerlerimizin hayatta tutulması için biz de Kuyucak Belediyesi olarak destek vermeye devam edeceğiz.